Evet millet, güncelleme sonunda oyuna geldi ama arkadaşlar bu videoda e, güncellemede gelen karakterleri incelemeyeceğiz. E, bunu yarın yapmayı düşünüyorum. E, bildiğiniz üzere iki kostüm geldi. Biri Doctor Doom, biri de Victorious karakteri için. Arkadaşlar ilk olarak Victorious çekmeyi düşünüyorum. Çünkü Doctor Doom'u daha seksen seviyeye basmama var. Çünkü potansiyelini keşfetmem gerekiyor ve e, dün de şu baş düşman haklarımı bitirdiğim için maalesef potansiyelini keşfetme yolunda e, yol kat edemedim. O yüzden de biraz sürecek arkadaşlar bunu tamamlaması. Tamamladıktan sonra da zaten Doctor Doom videolarına da başlayacağız. Detaylı videolar çekeceğiz. çekeceğiz. Ee, büyük ihtimal kategori dört videoları da gelir arkadaşlar. Ee, ama dediğim gibi ilk olarak Victorious karakterine bir video gelecek. Ee, bu karakteri tek videoda bitiririz diye düşünüyorum arkadaşlar. Bakalım yani et, etkiliyse belki bir iki videoyu da e, uzatabiliriz. Arkadaşlar bu videoda biraz sandık açacağız. Çünkü bildiğiniz üzere e, şuraya bir artefakt sandığı geldi. Şey, e, şu arada bir gelen var ya şu. Çünkü buradan altı yıldız e, artefaktlar da alabiliyorsunuz. Aynı zamanda diğer artefaktları alma şansınız da aslında e, normal sandığa göre, normal artefakt sandığına göre e, daha yüksek. E, bu şeyleri falan görünüyor muydu? Şuradan mı görünüyordu? Aynen şuradan e, arkadaşlar baktığınız zaman şu muydu? Şu, şu o bir dakika bu muydu? Şu herhalde buydu. Ee, yani e, buraya baktığınız zaman arkadaşlar şans da çok daha yüksek normal artefakt sandığına kıyasla. Normal dediğimde şunu kastediyorum. E, o yüzden biraz artefakt deneyeceğiz. Benim de bayağı bir artefakta ihtiyacım var. Oradan belli başlı artefaktlar almayı ümit ediyorum. Biraz da hikaye sandığı, gölge diyar falan filan diye gideceğiz. Şimdi ilk olarak arkadaşlar bir hikaye sandıklarından başlayalım. Onu sona bırakalım. Şöyle bir şey mi ayarlasaydık ama. Yani ne bileyim İngilizce kaç olsun, atıyorum altı yüz altmış altı olsun. Yani dediğim gibi bunun şansa tam olarak etkileyip etkimediğini bilmiyorum. Belki etkiliyordur ama gene de bir öyle şansımızı deneyelim. Çünkü normal kanallarda benim pek şansım yaver gitmiyor. Şuradan arkadaşlar toplu toplu açacağım. Şöyle herhalde bir altmış yetmiş tane aç, altmış bir tane açabiliyormuşuz. Bir de şöyle donmasa. Evet. Şöyle bir yirmili açalım. Bakalım bir C T P denk getirebilecek miyiz? Yok. Burası kötü. Bir daha deneyelim. Bu niye böyle yapıyor ya? Oyun mu yapıyor? Benim internet mi sıkıntılı bilmiyorum. Şu düzelsin tekrar baş, başlatayım diyecektim de tam düzeldi. Biraz sürüyor ama. Evet. Gene C T P yok. Bir kere daha deneyelim.
Ve gene yok. Evet, altmışta altmış bir hatta. altmış birde sıfır aldık. Pek iyi olmadı. Şuralara geçelim. Bir gerçek shield'da falan ne kadar varmış? Burada da bir yirmi dört tane varmış. Bir açalım bakalım. Gerçi burası çok önemli değil. Tamam, şu full uyandırılmış I S O sekizler denk geliyor da artık onları elde etmesi pek zor olmadığı için arkadaşlar ee, çok da heyecanlanmıyorum. Ama şuradaki Uru sandığından, yani şu sandıktan daha doğrusu e, Odin Uruları çıktığı için bu sandık için heyecanlanabilirim. Belki Odin Uruları alabiliriz. Aldık mı? Aldık mı? Almadık. Ay senin ben. Yani arkadaşlar bu aralar özellikle şu son zamanlarda hiç şansım yok ya. İyi, bir tane aldık. Allah Allah. Yani gene az bence ama kaç, yirmi dokuzda bir mi aldık öyle bir şey? Bir tane tek aldık. Her neyse yani. Bu arada buna yeni şeyler eklediler mi ya? Bu sandığa yeni yok. Yeni Odin Urularını eklememişler. O yeni Odin Uruları çok güzel arkadaşlar. Elemental karakterler için özellikle. Ee, ama onları eklememişler maalesef. Dönelim. Son olarak şu gelecek burada bitiyor. Yani arkadaşlar buradan kart çıkıyor ama e, açıkçası artık benim kartlarla pek işim kalmadığı için çok da işime yaradıklarını söyleyemem prekartların. Çıktı mı gene bakalım. Ama yok, çıkmamış. Yani çıksa bile C T P'de sevineceğim kadar sevinmem muhtemelen. Evet, burayı bitirdik. Ee, Gölge Diyar nişanımız var mıydı? Bir ona da bakalım. Biraz da Gölge Diyar sandığı açamaz mıyız? Ee, dest yanlışlıkla buraya girdim. Evet, şuraya gireceğiz. beş bin sekiz yüz altmış varmış. Evet. Ha, onlu sandık getirmişler. İyi, güzel, toplu açabiliriz. Ee, Karbonadium'un daha süresi var o zaman. Sıkıntı yok. Şöyle bir onlu açalım bakalım. Ne verdi? Evet, C T P yok. Gizli bilet güzel. Biraz altın da olsa aslında güzel olur. Bir daha deneyelim. Güzel altın. Ee, bir bin milyon bir de beş yüz bin aldık. Gayet iyi. Bakalım. Evet, gene şey yok. Buradan C T P mi çıkıyordu, kart mı çıkıyordu ya? Unutuyorum ben. Herhalde C T P çıkıyordu. Gizli bilet, gizli bilet işime yarar. Güzel. Burada ne var? Yok, burada pek bir şey yok. Bari biraz altın ver be. Burada ne var? Yok. Peki iyi bir şey alamadık. Şuradan tekli devam edeceğiz. Bir sekiz kere daha açalım. Bir daha, bir daha. Bir C T P ver be. İyi, altın güzel. Kullan iyi. Yani çok dediğim gibi bu sefer istediklerim pek alın. Aynen, bundan C T P çıkıyormuş da C T P de vermedi ya. Neyse. Şansım yok arkadaşlar. Ya ben bu şeyi mi değiştirseydim ya? Neyse şu biraz açalım da şu artefakt sandığından. Eğer şansım gene kötü giderse kanal değiştireceğim gene. Şöyle bir başlayalım bakalım.
Ne verdi? Ne bu? Wave. Aa, Franklin Richards mı çıktı? Güzel. Bu bana lazımdı. Bir de Madelyne Pryor herhalde. Bir daha deneyelim. Evet, burası kötü. Bunlar bende var. Oo, bu çok kötü geldi. Düzgün. Lan. Düzgün bir şey ver. Evet, tek tek veriyor ya. Şaka gibi. Üçlü dörtlü versene. İyi gelmiyor ya. Bu da sonuncu muydu? Yok, bir kere daha açabiliyoruz. Ay senin ben. Neyse, biraz da şu normal artefakt sandığını açalım. Çok kötü geldi ya. Şuradan biraz açalım. Bugün benim günüm değil ya. Hakikaten yani anca bu kadar kötü olabilirdi şansım. Bayağı kötü gittik. Şöyle şu gelen artefaktlara bir bakmam lazım. Şimdi ilk olarak güzel mister Fantastic gelmiş. Ben bunu fark etmedim ama üç yıldız gelmiş. Kullanalım. Hiç yoktan iyidir. Ne veriyordu bu? Hmm, artefaktı da gerçi o kadar iyi değilmiş ya. Wave altı yıldız geldi. beş yıldızı varmış. Tak direkt. Ee, bu güzel oldu. Yani Franklin artefaktını uzun zamandır istiyordum. Geldiği güzel oldu. beş yıldız. altı yıldızı tercih ederdim ama yine de geldiği iyi oldu. Gorr'un zaten altı yıldızı var bende. Scorpion dört yıldız varmış. Bu ne? Bunun da dört yıldızı varmış. Evet, şunun da dört yıldızı var. Nova falan da olması lazım. Şu da var. Başka? Cyclops da var. Ha, zaten bende bunların çoğu var da. Bunun altı yıldızı varmış. Hela falan da var ya. dört yıldız. Sharon da var bende. altı yıldız. Venom, Venom'un da altı yıldızı var. Bir de Captain Marvel, onun da beş yıldızı varmış. Şöyle artefakt kısmına bir gelelim. İlk önce bir parçala diyelim. Arkadaşlar üç yıldızlar benim işime yaramıyor. O yüzden bunları parçalıyorum ama dört ve üstünü tutacağım tabii ki. <clears throat> Güzel, bir daha birazcık daha açalım. Sonra zaten videoyu yavaştan bitireceğiz. Herhalde açacağımız sandık kalmadı artık.
Yok. Dediğim gibi şansım yok arkadaşlar bugün. Şu geri kalanları da aynen şunları da dönüştürüyorum ben. Yer kaplamasın diye. Bunlar arkadaşlar işte ben şey kullanıyorum. Değişim atmak için böyle, yani mesela atıyorum şu artefakt mesela yeteneği falan kötü olsaydı değiştirdim. Yani onlar için kullanıyorum. İleride artık bunların hepsine değişim atacağım zaten. Belki onun için ayrı bir videoda çekerim. Her neyse, sanırım arkadaşlar bahsedeceklerim bu kadardı. Siz ne düşündüğünüzü yorumlarda belirtin tekrar. Görüşmek üzere. Bay bay.